Herkese selamlar dostlar. Bugün mercimek hasatımızı çekeceğim size. Gördüğünüz gibi mercimekleri biçiyoruz şu an. Burada işte daha ıslaklar sanırım. Kurumaları lazım çünkü. Gördüğünüz gibi işçiler şu an çalışıyor. Traktör geliyor böyle, bıçakları var arkada. Bıçaklarla kesiyorlar. İşçiler de böyle elindeki tırmıklarla top haline getiriyorlar. Şöminemiz de geldi, bayağı hızlıymış. Şimdi mercimekten bahsetmiş olursak, işte bunlar daha şey, size nasıl diyeyim, daha ıslak. Gördüğünüz gibi daha yeşiller. Zaten birkaç dakika önce de size söylemiştim. Bunların bir on on beş günü var. Yani on on beş gün sonra biçilmeye hazır durumda olacaklar. Şu an daha şey aşamasındalar işte, yani bıçak aşamasındalar. Gördüğünüz gibi. Arazimiz dört yüz dönüm arkadaşlar. Diğer soğan da burada. on beş yirmi güne de Allah izin verirse buğdayların biçimine başlarız. New Holland T D doksan beş. Yılına göre bayağı iyi ve seri bir traktör. Söylemeyi unuttum. Burada da var işte. Gördüğünüz gibi. Yani bu sene arkadaşlar bir yedi yüz dönüme yakın mercimek ekmişliğimiz var diyelim. Bu işçilerin de işi bayağı zor ya. Şimdi biraz da kendimden bahsedeyim size. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biraz kendimden bahsetmiş olursak. Adım e, Mehmet Hifzi Hocaoğlu. on sekiz yaşındayım. Diyarbakırlıyım ve ektiğimiz şeyler arkadaşlar e, buğday, mercimek, e, bazen de arpaya da denk gelebilirsiniz. Beni belki e, tanımıyor olabilirsiniz ama e, Hızırpınar Tarım'ı bence Instagram'dan gördünüz diye biliyorum. Hızırpınar Tarım'ın adminiyim ve e, Instagram'a atılmıştık zaten. Dedik YouTube'a da şey yapalım. Zaten bu benim ilk videom değil zaten. E, iki mi üç mü? Üçüncü videom sanırım. Arkadaşlar zaten çekiyordum. Ara verdim diyelim. Devamı da gelir diye düşünüyorum. Evet, böyle işte. Bu video arkadaşlar öyle daha çok şey manasında çekelim. Böyle tanıtım manasında olsun video. Öyle tam böyle genel bir konuyu elde tutmasın diyelim. Sezonun açılmasıyla birlikte videoların, yani haftada bir iki üç video gelir Diyelim. Bir on beş yirmi güne biçerler de gelir. Buğday biçimine de Allah'ın izniyle başlarız. Mercimek biç-, biçimdeyiz şu an. Herhangi bir konuyu ele almıyorum. Öyle videoların geneli diyelim. Onlar gelir. Yani biraz da heyecanlıyım arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Zaten siz de biliyorsunuz mercimek e, yağmuru çok sevmeyen bir bitki. Daha çok öyle e, serin havaları ve nemli havaları sever mercimek. İşte bu sene nasip kısmet yağmur çok yağdı ama Allah'a şükür yine mahsul, mercimek mahsulü yani umduğum gibi olmasa da iyi olur inşallah da yattı arkadaşlar ya, öyle bayağı bir yattı. Bakalım bir on on beş güne inşallah e, patoza başlarız. Şu an zaten bıçaktalar. Evet böyle. Buğdaya da arkadaşlar gel gelirsek buğday bilmiyorum ya. Bu sene çok değişik bir sen, sene oldu bizim için. Ee, buğday yağmur çok yağdı evet tamam da. Buğday işte o yağmur buğdaya iyi geldi mi gelmedi mi onu bile çözemedim tam. Ama genel olarak öyle buğdaya öyle bakınca iyi gözüküyor zaten. Buğdayın videolarını arkadaşlar gösteririm size. İşte dönümüne bir beş yüz beş yüz elli kilo beklentim var bence buğday için. Mercimek nalasıysa altı yüz kiloya kadar da bekliyorum eğer mercimek nalasıysa, ama e, nalas değilse beş yüz kiloya kadar bir beklentim var diyelim. Oradan T D doksan beş iki bin beş model. Sanırım dört bin saati vardır ya. doksan beş beygir. Zaten adından da anlaşılır. Arkasına kültivatör attık. Kültivatör de bayağı eski bir şey yani bunu. Bunu genelde böyle e, bağ çift etmek için kullanıyoruz. Motora bayılıyorum ya, motoru iyi. Zaten arkadaşlar koyun iyi olan şey. Abi bu kadar da beni iyi olan da dinlediler. O sevda bu sevda işte. Sizin o tarafları bil-, bilmem ama sanırım siz mercimeği patoz yapmıyorsunuz. Biçer yapıyorsunuz. Hani biçerle biçiyorsunuz sanırım. Biçerle biçmek arkadaşlar mercimeği çok kirletiyor. Yani biçer e, mercimek için uygun bir makine değil. Çünkü neden diye sorarsanız mercimeğin arkadaşlar zaten biliyorsunuz boyu on on beş santim var ya da yok işte. Biçer zaten e, hepsini almıyor içine. Yani o tabla almıyor. Bir de biçer e, mercimeği bayağı kirletiyor bir de. Öyle nasıl diyeyim, topraktır, yabancı ottur, taştır. Bunlar falan alıyor bayağı. Mercimeğin kabuğunu on tane tane var el, elinizde. on tanenin beşi şeyde kabuklu. Mercimekten tam şey yapmıyor, ayırmıyor. Mercimek için arkadaşlar patoz en iyisi. Patoz daha masraflı evet. Biçer mercimeğe uygun değil arkadaşlar yani. Öyle diyeyim size. Tabi yine siz daha, daha iyi bilirsiniz. Mercimeğin arkadaşlar samanı da bayağı para ediyor yani buğdaya göre yani beyaz e, bir beyaz saman var, bir de kırmızı saman var. Kırmızı saman e, mercimeğin samanı. Hani aralarında ne kadar fiyat farkı var diye sorarsanız aralarında bayağı bir para oynuyor ama işte piyasaya bakmak lazım. Ben tam e, hakimi değilim o piyasanın. iki lirası var arasında. Çünkü biz daha buğdayın samanını sattık yani beyaz saman.
altı yüz kuruşa gitti. Kurtarır mı kurtarmaz mı onu pek bilmem ama işte bayağı ucuz ya. Bayağı ucuza gitti. Fiyatları da yükselmedi zaten. Buna da değinmek istiyorum. Mercimeğin arası da bayağı iyi. Mesela aranızda belki bilmeyenler vardıysa bir anlatayım. Diyelim ki bu sene mercimek ektin. Kaldırdın mercimeği. Aynı sene içinde buğday eksen seneye alacağın buğday mahsulü daha iyi olur senin için. Çünkü mercimeğin nalası bayağı iyi. Mercimek bayağı vitamin, e, besin şey yapıyor. Aktarıyor toprağa. Toprağa bayağı bir e, protein. İşte bizim bölgede böyle bir sıkıntı var. Mercimek biçildikten sonra eğer e, çift sürmeye başlamasanız toprak bildiğin beton gibi oluyor. Onun için bizim bu, böl- bu bölgede herkes e, mercimeği kaldırdıktan sonra hemen çiftlerine ba- başlıyor. Ekstradan mazot masrafına da giriyor zaten bu. Sert bayağı, evet. Yani buğdaya göre bayağı bir sert çünkü mazot bayağı bir kurutuyor toprağı. Ee, şimdi biraz mahsul fiyatlarından bahsedeceğim size. Antep borsasından ne fiyat çıkarsa bize mahsulümüzü o fiyata vereceğiz. Mahsul fiyatları mercimekten beklentim var. Buğdaydan yok yani buğday yine bir on lira verirler. O da birinci kaliteye verirler. on lira ver, verseler o da iyi. Mercimek için yirmi liradan bahsediyorlar da ben pek güvenmiyorum yani yirmi lira fiyat biçmezler mercimeğe. Bizden alıyorlar. Ekstradan iki katına, üç katına satıyorlar. Çiftçiden alıp iki üç kat kar edip satıyorlar öyle. Bunu tüccarlar mı yapıyor yoksa e, fabrikalar mı yapıyor onu onu da pek bilmiyorum. İşte bizi zor duruma sokuyorlar böyle. E, biliyorsunuz mazot fiyatlarından, gübre fiyatlarından da haberiniz vardır bence. Onlar da bayağı bir sıkıntıya sokuyor bizi. Ama işte bütün bu zorluklara rağmen çabalıyoruz, ediyoruz, biçiyoruz yani. Şimdi mercimeklerin içine girdim. Gördüğünüz gibi kapların durumu iyi. Bayağı şeyler, tosunlar. Dolunun etkisiyle bayağı bir darbe gördü mercimek. Dolu mercimeği mahvediyor ya valla. Kısım kısım yeşillikler var hala. Ama bu taraf bu tarafa göre biraz daha sararmış. He, başka?
Değil. Masraf çok. Bir masraf olmuş şu anda dört buçuk milyar para. Bu da ikinci kademesi yani kalitesi de değil ha. Orijinali de değil.
He valla böyle işte.
İşçi parası olmuş dönümü üç yüz elli milyon para. Mazot olmuş kırk iki T L. Bunda neresi olacak?
Ya, nasıl bir insan?
Allah'a şükür gene bu elimizden geliyor, gene bunu yapabiliyoruz.
He.
Yapmayanlar da var.
He valla yapmayanlar daha kötü haldeler.
Gene yapmayanlar ne yapsın? Biz gene yapıyoruz Allah'a şükür.
He işte.
Kol halimde gelen her şeyi yapıyorum.
He, nasıl?
Sahibi yanımda değil ama Allah benim yanımdadır.
He.
Allah yukarıda beni görüyor.
Ne Allah abi.
Elimden gelen her şeyi ben yapıyorum. Ben buraya gelmeden önce tam on üç milyar para masraf ettim. Dün değil, Ha, dündü dündü.
He.
Dündü galiba, gittim gene yedi milyar para verdim.
Yani dışarıdan masrafı bayağı çok.
Bak bunu değiştirdim, bu rot başları değiştirdim, buradaki bilyeleri değiştirdim. E sana söyleyeyim. Kayışları bu sabah gittim ama bu ikisini sekiz yüz elli milyon paraya aldım.
Kırıktı bu. He, yaptırdı mı? Biçer yapan akraba mercimeğin fiyatı on beş iken mercimeği sırf kirli diye şey aldılar, on iki aldılar. Adam diyor içine toprak var, taş var.
Hadi bakalım. Ya adam o maliyeti, o maliyeti bir bıçakçıya verseydi.
He işte. E, patoz en şey yapıyor, tertemiz biçiyor. Şey değil. Fırtına değil.
Ya vallahi.
Bu sene çok değişik.
Ya yağmur yağmamış olsaydı şu ana kadar bitmiş dağlar. Yağmur yağıyor, arıza çıkıyor, bıçak kırılıyor.
Zaten sonra var, bizim arazide var.
O yüz yetmiş dönüm.
Evet, yüz yetmiş.
Aşağıda da biraz var. O bir...
He, onun sen de.
Aynen orası yeşildi.
He.
O bir de şeydi, dere kenarında da ya. Sabahlar hiç orası olmuyor. Nem düştüğü için, çiğ düştüğü için kesinlikle olmuyor.
Hı. He.
Bunu mecburen bugün bura bitti mi? Yarın sabah Allah'ın izniyle oraya geçeceğim. Oraya bitti mi direkt ben zaten o yüz yetmiş.
He. Patozan ne zaman bitecek Yusuf abi?
Pişmesi bittiği zaman direkt ben patoz.
He.
Sabah bitti mi? Bittiği gibi direkt ben patoza başlayacağız. Ben şeyden istemişim. Kadri abiden istemişim. O birini bana verecek zaman çekmek için.
He.
Kadri abiye dedim valla benim tek bir traktörüm var.
He.
Benim iki tane traktörüm yoktu.
Geçen sene şey vardı sizde bir tane T D altmış beş vardı.
T D altmış beş değildi. yetmiş, pardon aynen altmış beşti. Biz onu sattık.
He, sattınız onu.
Ha vallahi onu sattık. Daha alamadık. Normalde sözde bir arkadaş benimle buraya geliyordu.
Hı hı.
O gelmediği için ben tek kaldım. Abi aradım dedim vallahi Kadir abi şöyle bir durum var. Benim yapacağım bir şey yok. Kıldırmasına mı?
He, yoksa
Kadir abi diyor sürmesinde illaki bana yardım etmeye gelecek.
sürmesinde.
İllaki geleceğim diyor.
He. Uçağa başlayacağız. Arkadaşlar. Tekrar geldim. Yusuf abinin işi vardı biraz. Kusura bakmayın şansa da rüzgar çok çıkıyor ya. Sesim nasıl yansıyor videoya tam emin de değilim. Zamanla bir mikrofon, bir GoPro, bir drone falan hele hedefim zaten. Çünkü şart yani bir işe başlayacaksan ekipmanın olmalı yani. Telefona bir yere kadar insan çeker. Abi Allah var yani, buna da şükür. Desteklerinizi bir bekliyorum arkadaşlar yani. Zaten sizden isteyeceğim bir, bir like'tır, bir de bir aboneliktir. Ondan başka bir şey istemem zaten sizden. Canınıza minnet. Videonun sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim ayrıca. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu video daha çok vlog tarzında oldu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.